Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Build Boat'ta nasıl kendiliğinizden bırakıp her şeyi yapabileceğiniz bir taktik göstereyim. Para kasma taktiği. Hemen konuya girelim. Oyun en kötü tekerleğini alıyorsunuz. Araba tekerleğini değil ama. Ondan kötü olan araba şu değil yani. Bunu karıştırmayın. Bunu karıştırmayın. Bu araba tekerleği. Ondan sonra istediğiniz bloktan 51 tane koyuyorsunuz. Ben tahta yapacağım. 1, 2, 3. Neyse ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar, ondan sonra mesela buraya 51 tane blok koyun. En baştaki koyduğunuz bloğu da tekerleğin üzerine koyduğunuz bloğu da sayıyorsunuz. Ondan sonra gene bu oyunun en kötü tekerleğini alıp bak yine oradaki gibi değil. Böyle koyuyoruz ama bir tık üstüne şöyle. Böyle oluyor. Bir tık üstüne. Ondan sonra yine bunun üzerine bir blok koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu. Yani şuraya koydunuz ya. Ondan sonra 4 tane koyuyorsunuz. Toplamda 5. 2 tane aşağı. 1, 2. Ondan sonra portalı alıyorsunuz. Zaten portalın bedava alındığını bilmeyen yoktur zaten. Portalı nasıl aldığını bilmeyenler varsa yorum yazsın bak. Yine biraz aşağıda kalacak bir şekilde koyuyoruz. Ondan sonra tahtayı şöyle koyuyoruz. Hep yine portalı alıyoruz. Bu şekilde çevirip böyle yapıyoruz. Bir tık bak aşağıda birazcık boşluk kalacak bir şekilde. Şöyle. Böyle gene. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bloğun yarısını değmeyecek. Bloğun yarısını değmeyecek. Ama ankoru kapattığınızdan emin olun. Siliyorsunuz, bu böyle havada kalıyor. Ankoru kapalı olduğu işte açık olduğu için. Ama ankor açık olsun. Bir de boyamak mı istiyorsunuz? Mesela ben bunu maviye boyayacağım. Bunu da mavi boyayın, yoksa olmuyor.
Evet, şimdi şuraya da bir tabela koyacağız. Evet, bu şekilde kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Aynı tonda olsunlar. Bu şekilde mesela. Yeni slot alalım ya. Ben kaydetmişim zaten yani. Niye kaydediyorum ki tekrar? Bu şekilde kaydedebilirsiniz. Tam kaydettikten sonra mesela üzerine biniyorsunuz bunu. Buradaki garip Japon ismi ne ya? Glue alıyorsunuz, glue. Altındaki tabureyi siliyorsunuz. Menteşe bloğunu alıyorsunuz. Bu şekilde koyuyorsunuz. Ucu kendinize gireceği şekilde. Ondan sonra şunun ankorunu kapatıyorsunuz. Bak, hepsinin ankorunu kapatmayın, dikkatli olun. Ondan sonra shift lock'u açıyorsunuz. Ondan sonra shift lock'u geçip bunu en baştaki haritanın tam geçecek gibi ama geçmiyor. Ucunda kalıyor. Ucunda kalacak şekilde koyuyorsunuz. Evet, bu şekilde değil mi? Bu şekilde ondan sonra kapatıp şundan ankorunu hemen açın. Yoksa yere yıkılacak. Bak, görüyor musunuz? Menteşe nasıl deliriyor hareket etmeyince. Ondan sonra menteşe ile beraber bunu silin. Evet. Şimdi bir takım işlemler yapmamız lazım burada, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bir işlemler yapmam lazım. Şuradaki tekerleğe geliyorsunuz. Son vidayla tıklıyorsunuz. Buradaki tekerlek hızını 40 yapıyorsunuz. Ondan sonra en başa gelip burada tekerleğin hızını 5 yapıyorsunuz. Bir dakika, 4 oldu.
Ah. Evet, 5 yapıyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde gene kaydedin. Bir dakika. Roblox gitti. Açtırım, ne oldu? Bir dakika, kaydı bir durdurayım. Kayıt durmuyor. Niye kayıt durmuyor? Arkadaşlar kayıt durmuyor. Kayıt durmuyor. Neyse arkadaşlar, kaydı durduramıyoruz.
Hızını 5 yapın. Şimdi buraya kadar geldikten sonra bu aletten uzak durun. Yaptığınız bu şeyden uzak durun. Dibine bile yaklaşmayın arkadaşlar. Bunu kayıt daha portal alacaksınız. Şöyle. Normal şart değil. Şurada kendisi dön. Basitçe bildiği tak buraya tekrar koyuyorsunuz şu şekilde. Bilmeyen var mı? Resetledim. Oyun test çözerim. Görmek istiyorsanız açıklamaların ikisi abi bilgisayarınız yavaş gibi gözükebilir. Arkadaşlar oraya geçelim. Reset çekiyorsunuz ve bitti.
Evet, bu kadar sanırım. Evet ve bunların bütün hepsini değil tabi. Yoksa en baştaki şey yere düşer. Tornavida alıp buradaki şeylerin ankorunu kapatıyorsunuz. Kolizyonunu da kapatıyorsunuz. Ondan sonra da Ne olacak ya? Yani bunu buraya koyuyorsunuz. Ve tıklıyorsunuz. Bir dakika, niye böyle oldu? Niye böyle oldu bu?
Bakın, reset çekiyorsunuz. Diğer olacaktır arkadaşlar. İzliyoruz. Kesinlikle fullüyorsunuz. Şimdi açıyoruz. Bu şey nasıl çalışacak? Kolay çalışacak arkadaşlar. Nasıl, hemen gösteriyorum. Bu şekilde var ama olması lazım. Eğer portalları boyadıysanız arkadaşlar, sakın vidayla tıklayın. Bunun da hızını 5 yapın arkadaşlar. 5. Aynen. Bunun da hızını 5 yapın. Şimdi buraya kadar geldikten sonra bu aletten uzak durun. Yaptığınız bu şeyden uzak durun. Dibine bile kesinlikle bu yere bir tane koyalım arkadaşlar. Bir tane bu port olacak arkadaşlar. Bunu şöyle gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde çalış. Sonra buradan bayrak, aman eyvah, şey geldi şimdi, şey geldi şimdi. Siyah yer. Bunu oraya şöyle bir collision arkadaşlar. Aman şu siyah, bakın. Reset buraya koyuyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hop, görmüş olduğunuz gibi pardon, bir şey unuttuk. Şuradaki tekeri arkadaşlar %100 torkusunu fullüyorsunuz. Kesinlikle fullüyorsunuz. Şimdi açıyorsunuz. Ha, oldu, nice. Evet, oldu. Şu anda oldu. Tamam, güzel.
Arkadaşlar şey unutmuşuz ya.
Şimdi burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Oraya geçelim.
Bunun torkusunda fullüyoruz.
Reset çekiyorsunuz ve bitti. Reset çekiyorsunuz, artık oyun kendiliğinden para
Evet, şimdi. Yani bu şekilde ondan sonra reset çekin. Kendiliğinden böyle dönecektir. Evet, mesela ister yemek mi yiyorsunuz? Yani bunu kaydedin bu şekilde. Ama clear all çekersen buradan gidip hepsi yok olur. Şuraya koyduğunuz şey de yok olur. Gidip en baştan koymak zorunda kalırsınız. Bak, size tavsiye bence onu